Geçen hafta iki hastam geldi üst üste. Aynı aşağı yukarı on iki santim miyomum var, ne yapmalıyım diye. Cevap bu videoda. on iki santimlik bir miyomdan bahsediyorsak bu artık küçük bir miyom değil. Bu büyüklükteki miyomlar çoğu zaman semptom veriyor ve aktif tedavi gerektiriyor. Peki nasıl semptom veriyor? Ne belirti yapıyor? Özellikle karında belirgin şişlik, bu kişiler zaten özellikle de zayıf kişiler o çıkıntıyı görüyorlar karınlarında. Sık idrara çıkma çok sık rastlıyoruz. Çünkü büyük bir miyom önde idrar torbasına ya da arkada e, özellikle bağırsaklara bası yaparak e, kabızlık veya baskı hissi yaratır. Cinsel ilişki sırasında ağrı yaratır. Adet düzensizliği veya aşırı kanama, sık idrara çıkma, gece tuvalete kalkma gibi semptomlar yaratabilir. Tabii miyomun burada konumu çok önemli. Bazen yanda, bazen rahmin önünde, bazen arkasında, bazen dışında, bazen içinde oluyor. Karar verirken şunlara bakıyoruz. Bir, hastada semptom var mı? Şikayet var mı? İki, gebelik planı var mı? Evli mi, bekar mı? Yakın zamanda çocuk planlayacak mı? Menopoza ne kadar yaklaşmış durumda? Yaşı kaç? Ailesinde ciddi bir kanser öyküsü var mı? Herhangi bir durum var mı? Miyomun hızlı büyüyüp büyümediği de bizim için önemli. Ne yapıyoruz peki tedavi olarak? Genellikle laparoskopik, yani kapalı miyom ameliyatı yapıyoruz. Eğer miyomlar çok büyük, semptom veriyor ve doğurganlığı korumak istiyorsak genellikle laparoskopik cerrahi yapıyoruz. Nadiren ileri yaşlı hastalarda e, rahmi komple almayı önerdiğimiz oluyor bazı hastalarda. Burada az önce bahsettiğim kriterlere bakarak karar veriyoruz tabii. İlaç tedavisi ve miyom embolizasyonu uygun vakalarda denenebilir. Bunu hastayla tartışıyoruz. Unutmayın, on iki santimlik bir miyomu sadece izlemek nadiren tercih edilir. Bir jinekolog olarak tavsiyem, ertelemeyin. Detaylı değerlendirme için mutlaka muayene olun. Erken müdahale hem daha kolay hem daha konforludur.